Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Ukrayna'da telefon fiyatları, teknolojik ürün fiyatlarını inceleyeceğiz. Evet, dilerseniz direkt iPhone'lardan başlayalım. Gördüğünüz gibi odaklasın. iPhone on üç Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt kırk dört bin grivna. Yani yaklaşık ikiye bölersek yirmi iki bin T L'ye geliyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu an Apple'ın general babası yani bu. yirmi iki bin lira. Burada ne var? Burada da on iki Pro Max var, yüz yirmi sekizlik. Bu da şu an on yedi bin beş yüz T L'ye denk geliyor. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi on iki Pro var. Bu Pro Max'ti. Bu da Pro'su. Pro biraz daha küçük diğerine göre. Bu da on beş bin T L'ye denk geliyor. Direkt siz ikiye bölün. Hiç uğraşmayın yani. Ufak bir küsuratı var ama direkt ikiye bölseniz daha makul olur. Ee, burada iPhone on üç. on üç sadece bu. Ne Pro'su ne Max'ı. Gördüğünüz gibi. Bu da ne yapıyor? on üç bin beş yüz lira falan denk geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu on iki altmış dört gigabaytlık gördüğünüz ürün. Bu da neye geliyor? on bir buçuğa falan geliyor. Bu da on iki. Bu altmış dörtlü tabi. Evet, iPhone on iki mini. Gördüğünüz gibi on iki mini'nin altmış dörtlük. Bu da neye geliyor? on bin lira bu da. Gördüğünüz gibi iPhone beş S'in aynısı ya. Bende beş S vardı. beş S kullandım ben. Yaklaşık üç sene falan. Bildiğiniz beş S'in aynısı. Bakın avucumun içine, yani kayboluyor avucumun içinde. Burada da on bir Pro Max var. Artık on birlerin tarihi geçti diyeceğim ama bana kızacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da on iki bin beş yüz T L. Burada da iPhone'un en şeyi olan, e, yani şu an şu sıradaki en eski modeli olan on bir Pro'su var. Bu da altmış dörtlük. Bu beyazıymış gördüğünüz üzere. Şimdi dilerseniz burada şeyleri göstereyim ben size. iPad'leri göstereyim. iPad altmış dört gigabayt iki bin yirmi bir on iki bin grivna, yani şu altı bin T L gördüğünüz şu ürün altı bin T L. Buradaki de iPad Air, bu da, bu da altmış dört, bu iki bin yirmi model ama gördüğünüz bu. Bu da neye geliyor? Bu da on bin T L'ye geliyor. Yani bakın bu iPad altmış dörtlük iki bin yirmi bir, bu iPad Air olduğu için iki bin yirmi bir de, e, gördüğünüz gibi bir saniye. Bu da on bin liraya denk geliyor. Şu arka tarafa MacBook'lara geçelim.
Ee, gördüğünüz gibi burada Macbook Air var. M bir işlemcili. Açık mı? Evet, açık da şifresi var. Bunun fiyatı da ne? beş yüz on iki gigabayt. S S D'si var beş yüz on iki gigabayt. H D sekiz. Ee, taksit imkanı yapıyorlar mı? Aynen, on beş ay taksit yapıyorlar. iki bin dokuz yüz grivna taksitle. Gördüğünüz gibi bu da yirmi iki bin liraya falan denk geliyor. Bu yanındakini hemen göstereyim size. Bu da Macbook Air. Bu ama e, ekran on üçlük. Bu da otuz üç bin grivna. Yani bu da yaklaşık olarak neye denk geliyor? on altı on yedi bin liraya denk geliyor. Dilerseniz daha ucuz telefonlara geçelim burada. Bunlar buranın daha ucuzları yani. Şu gördüğünüz telefonlar tek tek göstermek gerekirse. Yani çok ürün var o yüzden. Mesela Vivo Y yirmi diye bir telefonumuz var. dört gigabayt RAM'i var. altmış dört gigabayt hafızası var. iki bin beş yüz lira şu telefon. Gördüğünüz şu telefon. iki bin beş yüz T L. Bu Y yirminin yine aynı şekilde. E, bu Y yirmi. Bu da aynı aslında. Bu da aynısı telefonu da sadece mavi rengiymiş. Evet. Bu da iki bin beş yüz. Bu Y otuz bir. Bu biraz pahalı. Yani üç bin lira bu da bir şey değil. beş yüz lira. Gördüğünüz gibi. Çift e, sim kartı, parmak okuyucusu, her şeyi var burada. Keza bunlar da aynı şekilde. E, bu da altmış dört. Bu da aynısının da rengi aynı. Bir mavi bir siyah koymuşlar. Fiyatları aynı genel olarak. Burada Samsung'un telefonu vardı. Ben Samsung'ları arıyorum ama. Şurada mıydı? S yirmi bir Ultra'lar. Hemen onu göstereyim size. Şurada. Aynen. Samsung Galaxy S yirmi bir sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık e, hafızasıyla gördüğünüz gibi şu an Samsung'un üretmiş olduğu S yirmi iki daha buraya gelmemiş galiba. Daha reklamları yeni yapılıyor çünkü. Geldiğinde de onu çekeriz. Gördüğünüz bu telefon şu an indirimde yirmi dokuz binden yirmi beş bine düşmüş. Yani on iki bin beş yüz lira. Bu gördüğünüzde Galaxy S yirmi bir, bu yüz yirmi sekizli ama. Gördüğünüz gibi biraz daha küçük. Yani hafızada sadece bu kadar kabalık fark ediyor muymuş onu anlamadım ama ben. Bu da ne? Bu da on bir buçuk. Yani on bir buçuk bin T L. Burada gördüğünüz S yirmi bir F var burada. Şu yani.
Bu gördüğünüzde yine aynı şekilde yirmi iki bin grivna, on bir bine falan geliyor. S yirmi F'ler var. Bir model daha düştük. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. Bunun fiyatı da ne oluyor? on sekiz, dokuz bin lira falan oluyor bunun fiyatı da. Bunların ben kamerasını çok seviyorum. Şöyle kamerayı göstereyim hemen size. Yani gördüğünüz gibi şurada ayarlardan menüsünü Rusça yapmışlar ki gayet normal tabi. Şunu da göstereyim sonra. Galaxy A elli iki bu da. Bu da dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza ile beraber. Oo, bu da direkt Samsung yirmi bire benziyor. Yani S yirmi birin birebir aynısı da sadece biraz ekranı küçük. Bu da beş bin liraya falan geliyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teknolojik ürün mağazasından şimdilik bu kadar. İstediğiniz ürünler olursa bana yorumlarda bildirin. Bir dahakine gelir onları çekeriz. Yine aynı şekilde tablet, telefonlar. Şunu da göstereyim son olarak. Mesela gördüğünüz gibi Planet bir marka. Bu da üç bin beş yüz T L. Yani Türkiye'de alacağınız dandik şeylere on çeker. Gördüğünüz gibi Apple Watch'lar burada, Huawei Watch'ler. Bunların hepsi ilerleyen zamanlarda tekrar çekeceğim. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olup yorum yapıp beğeni atmayı unutmayınız.